Herkese merhaba. Heybemden yeni bir masalla karşınızdayım. O zaman Ayşe, Fatma, Ali, Elif, Ayşegül, Zehra, Gamze, Çimen, Su. Efendim Bora, hadi ama hadi katıl bize. Düşelim yola, gidelim kaftana, açalım masal kapısını, bakalım bizi hangi macera bekliyor. O zaman yolculuk için sizden ne istediğimi biliyorsunuz. Kaldırın kollarınızı. Ben ukuleleyle yolculuk şarkısını çalacağım. Siz de kollarınızı yukarı aşağı hareket ettirerek eşlik edeceksiniz. Şarkı hızlanınca hızlanmayı, yavaşlayınca yavaşlamayı, durunca durmayı unutmayın. Hazır mısınız? Hadi bakalım başlıyoruz. Kaldır kolları. Bravo, bravo Esra. Evet, durunca duruyorduk. Bir, iki, üç. Az gitmişler, uz gitmişler, dere, tepe, düz gitmişler. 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 Ve sonunda varmışlar Kaf Dağı'na. O da ne? Masal kapısı dağın tepesinde. Göremediysen çıkar dürbünlerini de. Öyle bak sen de. Ne yapalım? Efendim İrem? Uçalım mı? Şahane fikir. Hadi hep beraber açalım kanatlarımızı. Uçalım, uçalım, uçalım. Çırp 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 çırp. Aman Ahmet pes etme. Hadi hadi çırp, kanatların az kaldı. Geldik kapının yanına. Görüyor musunuz? Ahşap rengarenk şahane bir kapı. Ee, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Burada kocaman bir kilit var. Ama merak etmeyin. Kilidin anahtarı heybede. Üçe kadar sayacağım, açıl heybem açıl diyeceksin. Bakalım nasıl bir masal bizi bekliyor. Bir, iki, üç. Ne? Duyamadım, duyamadım sizi. Bir daha. Bir, iki, üç. Oo, en çok sen bağırdın Baran. Hadi bakalım. Geliyor kapının anahtarı. Aa, anahtar çok ağır çocuklar, uzatın, uzatın ellerinizi. Hadi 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 beraber takalım takalım takalım. Çevir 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 çevir. Kapı açıldı. Benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde deve tellal pire berberken cinler cirit oynarmış eski hamam içinde. Derken bir sabah erken aldım heybemi düştüm yollara. Az gittim uz gittim dere tepe düz gittim. Konarak göçerek yiyerek içerek lale sümbül biçerek derelerden sel gibi akarak tepelerden yer gibi eserek. Aman bir baktım ki bir arpa boyu yol gitmişim. Neyse dedim, oturdum bir taşa yaslandım ağaca. Heybem söyledi, ben dinledim. Ben söyledim, heybem dinledi. Şimdi biz söyleyelim, siz dinleyin. Bir varmış, bir yokmuş. Kaf Dağı'nın ardında koca bir orman varmış. Bu ormanda kediden köpeğe, fareden papağana, balıktan kurbağaya, zürafadan file, sincaptan tavşana herkes mutlu bir şekilde yaşarmış. Ama birisi varmış ki o birisi dağın öbür tarafında yaşar. Yelelerini savurur, pençelerini çıkartır ve ben bu ormanın kralıyım diye diye herkes her istediğini yaptırırmış. Bildin, bildin, nereden bildin? Aslan. Yine bir gün aslan, ben bu ormanın kralıyım diye diye bağıra çağıra kükreye kükreye gelmiş ormanın ortasına. Tavşan yemeğimi getir. Aman hadi sincap şu yelelerimi temizle tara diye diye dediklerini yaptırırken hayvanlara minicik bir hayvan artık bu işe bir son vermeliyim diye düşünmüş. Düşünmüş düşünmüş ama hayvan gerçekten minicikmiş. Ha, merak mı ettin Mert? Dur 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 size hayvanın şimdi sesini çıkaracağım, bakalım tanıyabilecek misiniz onu? Hazır mısınız? Ne? Hepiniz arı diye mi bağırdınız? Yani arı da olabilir tabii ama şöyle diyelim, arı taklidi yapan bir sinekmiş bu. Evet, yanlış anlamadınız. Minicik bir sinek. Sinek düşünmüş, taşınmış ve biraz da kaşınmış. Buldum demiş, buldum. Ben aslana yaptığını yanlış olduğunu bir şarkıyla anlatacağım. O şarkıyı şimdi size çalacağım. Şarkının hareketleri var. Eşlik eder misiniz bana? Sözleri şöyle. Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz. Hadi o zaman ben çalayım, siz de bana eşlik edin. Bir, iki, üç. Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, Kardeşiz hepimiz. Ah demiş sinek, ah şahane. Bunun aslanı dize getirebilirim artık. Sakin bir anını yakalayınca aslanın yavaşça vızıldayarak gelmiş yanına ve konmuş sağ kulağına. Başlamış şarkıyı söylemeye. Hadi sen de eşlik et sineğe. Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz. Derken aslan ne oluyor demiş, kaldırmış sağ pençesini, şap yapıştırmış kulağına, bizim sinek diye diye zar zor kaçıvermiş oradan. Aslan kulağından elini çektiğinde kulağı artık kıpkırmızı ve kocamanmış ve çok acıyormuş. Sinek kendine gelince pes etmemiş. Diye diye gelmiş aslanın sol kulağına ve başlamış şarkıyı söylemeye. Hadi hareketleri biliyorsun, eşlik et sen de sineğe. Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz. Bu aslan ne oluyor demiş, kaldırmış sol pençesini, şap yapıştırıvermiş sol kulağına. Bizim sinek sendeleye sendeleye zor kaçmış oradan. Aslan sol pençesini indirdiğinde sol kulağı da kıpkırmızı kocaman ve çok acıyormuş. Sinek kendine geldiğinde pes etmemiş. Gelmiş aslanın burnuna konmuş. Aslan burnuna yapıştırmış bir tane. Gelmiş aslanın göbeğine, kuyruğuna, bacağına, dizine, başına, alnına. Derken aslan pat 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 her yerine vura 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 vura. En son halsiz bırakmış kendisini ve düşmüş yere. Yardım edin diye cılız bir ses. Ya aslandan geliyor o ses, hani o kükreyen aslan var ya ben kralım diye. Sinek bir an durmuş. Nasıl yani demiş. Efendim Selim, yardım etmez mi diyorsun sinek? Arda, sen olsan yardım eder miydin? Hmm, düşünmen lazım. E sineğe soralım bakalım yardım etmiş mi? Etmiş, etmiş Sevde, etmiş. Ama demiş yardım edeceğim de nasıl? Tek başıma yapamam küçücüğüm. Dolaşmış ormanı, gitmiş hayvanlara, anlatmış olanı biteni. Öyle ki öyle böyle ki böyle vız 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 diye toplamış herkesi aslanın başına. Aslanı öyle görenler bir an durmuşlar.
Ama sonunda hepsi yardım etmeye karar vermiş. Kimi çorba yapmış, bazıları yatağını hazırlamış, kimileri de yaralarına merhem sürmüş. Ve sinek o günden sonra her gün aslan iyileşene kadar gelmiş şarkısını aslana söylemiş. E biliyorsun şarkının hareketlerini. Hadi eşlik et sen de sineğe. Hazır mısın? Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz. Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz. Günler günleri kovalamış ve aslan iyileşmiş. Aslan iyileştikçe hayvanlar geri geri çekilmiş. Sinek de ondan hep böyle yavaş yavaş uzaklaşmış. Aslan tamamen kendine geldiğinde şöyle bir silkelenmiş, yine eskisi gibi pençelerine bakmış, güçlü kuvvetli yelesine bakmış. O her şey yolunda. Ama bir sağına bir soluna bakmış, sinek yok. Ee, sinek, sinek kardeş, sinek neredesin? Deyince bizim sinek, bu, bu, buradayım. Gel demiş, gel korkma. Biliyor musunuz aslanın başı bu defa böyle dik değilmiş. Böyle biraz boynu bükükmüş. Evet, evet İrem. Aynı tahmin ettiğin gibi. Çok utanıyormuş çünkü. Ah demiş sinek kardeş, ah hayvanlara lütfen söyle. Size bir özür borcum var. Topla onları yanıma ne olur. Çağırmış yine bizim sinek bütün orman ahalisini. Başlamış bizim aslan konuşmaya. Çok özür dilerim demiş. Hepinizden çok özür dilerim. Ben zannettim ki en iyi benim, en şahane benim. Çünkü en güçlü benim. Bu güç bende olduğu müddetçe istediğim her şeyi herkese yaptırırım. Ama eninde sonunda o güç kendime zarar verdi. Siz, siz yine de bana yardım ettiniz. Bundan sonra ben artık öyle davranmayacağım. Beni de yanınıza alır mısınız? Aranıza kabul eder misiniz? Ben de sizler gibi bu ormanda güle oynaya neşe içinde yaşamak istiyorum deyince tabii demiş bütün ahali, tabii seve seve. Ve işte başlamışlar şarkılarını söyleyip dans etmeye. E sen de biliyorsun, hadi kalk ayağa, kalk kalk kalk. Ayakta yap hareketleri, bir dans edelim mi onlarla beraber? Küçük de olsak, büyük de olsak, orman evimiz, kardeşiz hepimiz.
Ve tam o sırada onlar birbirine sıkı sıkı sarıldıklarında gök yarılmış ve gökten üç elma düşmüş. Elmalardan biri masalı anlatana, elmalardan biri masalı dinleyen size ve elmalardan biri de masal kahramanlarının başına. Heybemden yeni bir masalla görüşmek üzere. Hoşça kalın.